İtalya Serie A'nın yeni lideri Inter oldu. Inter gösterdiği performansla son haftalarda zaten göz dolduran bir takımdı. Hakan Çalhanoğlu'nun da performansıyla birlikte kazanarak geldiler. Napoli ve Milan'ın son mücadelelerde puan kayıplarıyla birlikte ligde şu anda Serie A'nın zirvesinde Inter yer alıyor. Daha önce çekmiş olduğumuz videolarda Inter'in en önemli kanadının güçlü olduğu noktanın Simone Inzaghi olduğunu söylemiştim. Simone Inzaghi de daha önceki yapmış olduğumuz analizleri boşa çıkarmadı. Gösterdiği performansla birlikte güçlü ve sağlam bir görüntü çiziyor Inter takımı. Hücum kanadında Correa, Martinez, Alexis Sanchez, Edin Dzeko bu oyuncuları efektif bir şekilde kullanıyor. Her oyuncusundan faydalanma niyetinde Simone Inzaghi. Lukaku'nun eksiğini bir şekilde kapattılar diyebiliriz. Sağ bekte de Hakimi ayrılmıştı. Darmian ve Dumfries'ı da Simone Inzaghi nöbetleşe bir şekilde kullanarak bu açığı da bir şekilde kapattı. En azından performans girdisi anlamında gerçekten o açığı kapattıklarını söyleyebiliriz. Inter Lazio maçına kadar önünde 3 tane güzel bir mücadele oynayacak. Yani kağıt üzerinde kazanma ihtimali çok yüksek olan maçları oynayacaklar. Bu mücadeleleri de kazanırsa, Lazio maçına güçlü bir şekilde çıktığı takdirde Inter kazanarak devam etmesi Inter'in şampiyonluk noktasında kendisinin elini son derece kuvvetlendiren bir etken olacak.